Güvenlik uzmanı Ali Fuat Gökçe yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, bölgedeki gelişmeleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Özellikle sizin yorumlarınız çok kıymetli. Çünkü 3 gün içerisinde çok hızlı gelişen olaylar silsilesiyle karşılaştık. Biz daha geçen haftalarda Lübnan'ı, İsrail'i konuşurken hala da konuşmaya devam ettiğimiz Gazze, İsrail'de yaşananlar, oradaki yaşanan katliamlar varken hep bir taraftan şu da konuşuluyordu. Suriye'ye de sıçrayacak. Ancak biz şu anda İsrail değil, kendi içindeki çatışmayla bunu görüyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz son yaşananları?
Evet Merve Hanım, öyle bir coğrafyadayız ki etrafımız ateş çemberi. Yani sizin de belirtmiş olduğunuz gibi her gün belli bir yerden bir şey patlak veriyor. Bir istikrarsızlık abidesi olan coğrafyamızda her an her şey olabilmektedir ve oluyor da zaten. İşte en sonunda Hizbullah, HTŞ'nin bu bölgede, Halep bölgesinde yapmış olduğu saldırı var, ilerleme var. İşte günlerdir bunu konuşuyoruz. Şimdi bakınız, bu bölgedeki gelişmeleri sadece İdlib üzerinde, sadece HTŞ üzerinde ya da sadece İran, Suriye, Irak üzerine, İsrail üzerinden okumamak lazım. Bir bütün olarak ele aldığımızda bu bütün oynanan oyunların sahneye konan oyunun bir parçası, sadece bu senaryonun bir bölümü, bir perdesi diyebiliriz. Bu özellikle de HTŞ'nin saldırısı. Şimdi görülür sebep, açıklanan sebep HTŞ'nin yapmış olduğu bu saldırıda son günlerde Suriye ve Rus ordusunun, Rus güçlerinin kendi bölgesi, yani gerginliği azaltma bölgesi diye tabir ettiğimiz İdlib bölgesine yaptıkları saldırıları bir cevap niteliğinde yapılan bir saldırı ve bunun da Suriye güçlerinin çözülmesiyle, hızlı bir şekilde çözülmesiyle HTŞ güçlerinin bölgede ilerlemesi, hızlı bir ilerlemesi olarak görmemek lazım. Çünkü bu saldırı ne zaman başladı? İsrail ateşkesi kabul ettiği andan itibaren başladı. Kabul etti, ertesi gün bu saldırının başladığını gördük. Yani şunu demek istiyorum. Rusya ve Suriye daha önce vurmuyor muydu? Daha önce de vuruyordu. Yani yaklaşık 3 aydır saldırıyor. Peki o zaman şu soruyu sorduğumuzda Rusya ve Suriye bu bölgeye neden vuruyor? Tamam, Astana görüşmeleri kapsamında vurmaması gerekiyor, saldırmaması gerekiyor. Bütün bunlar masada, bunlar konuşulabilir ama bu soruyu sorduğumuz zaman neden Ruslar ve Suriye hükümeti İdlib bölgesindeki bazı mevzilere, bazı yerlere, işte okullara ya da bu HTŞ'nin bulunduğu yerlere saldırıyor diye sorduğumuzda onlar da kendilerine göre, bakın altını çiziyorum, makul açıklamalarda bulunuyorlar. Yani HTŞ'nin İsrail'le işbirliği yaptığına dair, Amerika ile işbirliği yaptığına dair açıklamalarda bulunuyor.
Bu saldırıları, bu işbirliğini gerekçe göstererek saldırdıklarını belirtiyorlar. Şimdi iş böyle olunca daha da karmaşıklaşıyor. O zaman aklımıza şu geliyor. Acaba bu İsrail olan işbirliği sonucunda muhtemel bir işbirliği, onların iddiasına göre yapılan işbirliği sonucunu bertaraf etmek için saldıran bir Rusya ve İsrail, Suriye olduğunu mu kabul etmemiz lazım? Dolayısıyla böyle bir durumda biz şunu aklımıza getiriyoruz. İsrail bölgede kaybettiği zaman şu konuşulmuştu, hatta söylemiştik. İsrail Hizbullah'a karşı başarısız olacaktır. Çünkü sınırlı harekat yapsa da başarısız olacaktır. Çünkü cephe gerisinden yardım almasını kesemiyor Hizbullah'ın. Her tarafını tecrit edemiyor. Her tarafını tecrit ettiği Gazze'de bile başarısız olan İsrail'in cephe gerisine yardım alabilecek Hizbullah'a karşı başarı şansının olmadığını belirtmiştik. Peki acaba bu saldırı, yani işte HTŞ'nin bu saldırısı acaba Hizbullah'ın geri bölgeden destek almasını engellemek amacıyla Suriye'de kontrolü ele geçirmek isteyen ABD ve İsrail'in bir oynadığı oyunun bir parçası mı? Bunu da nereden tahmin edebiliyoruz? Çünkü İsrail Başbakanı Netanyahu en son Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu konuşmada göstermiş olduğu haritada 3 tane ülkeyi söyledi. 3 ülkeyi şer ekseni olarak nitelendirdi ve ardından da İran halkına çağrıda bulundu mevcut rejimden kurtulabilmeleri için. O zaman şunu söylemiştik. Acaba İsrail bölgede askeri açıdan başarısız olacağını bildiği için rejimler üzerinde, iktidarlar üzerine bir değişikliğe mi gitmek istiyor? Bunun için bazı plan...
Biz bunu şimdi hocam İran'da bekliyorduk değil mi? Hani bu rejim karşıtı hareketleri ve o noktadaki kaotik ortamı.
Tabii.
Ancak şu anda Suriye'de bunu görüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi, buyurun.
Suriye çok Evet, Suriye çok müsait. Yani İran'a bugün tesir edemeyebilirsiniz. Tamam, İran'da da farklı gruplar var, farklı bir şekilde var ama oradaki şu an İran'da istikrarsızlık yok. Ama Suriye coğrafyasında istikrarsızlık var ve bu istikrarsızlığı istismar etmek çok kolay Merve Hanım. Bir çatışma iklimi oluşmuş. Bu çatışma iklimini istismar ederek o bölgedeki grupları birbirine düşürmek oldukça kolay. İsrail açısından ya da istihbarat örgütleri açısından. İşte bunu acaba İsrail'in bu şekilde bir planı mı var? Esad hükümetini düşürerek, kendine yakın bir iktidar kurarak Suriye tehdidini de, oradaki İran milisleri tehdidini de, Rusya tehdidini de bertaraf etmeye yönelik bir çaba mı var? Çünkü Esad rejimi düşer.
Yani hocam peki bu yaşananlar İsrail'in lehine mi gelişiyor şu anda? Siz nasıl yorumluyorsunuz genel çerçevede?
Tabii İsrail'in lehine. İsrail Esad'ı istemiyor, İran milislerini istemiyor. Şu anda sahada kaybeden Esad güçleri, İran milisleri ve Rus güçleri. Bunu da İsrail istemiyor, Amerika istemiyor. Ve aynı zamanda eğer bu bölgede yönetim değişikliği olursa da, iktidar değişikliği olursa da Hizbullah'ı da bakın, Hizbullah'ın da cephe gerisinde destek alması kesilmiş olur. Bu çok önemli. Çünkü cephe gerisi neresi Hizbullah'ın? Lübnan değil, Suriye. Suriye'den destek alıyor. Şimdi siz Suriye'de hükümet değişikliği yaptığınız andan itibaren Yönetime kendinize müzahir bir kişi ya da kişileri getirdiğiniz zaman itibaren Hizbullah'a verecek destek de kesilecek. M4, M5 karayolundan bahsediyoruz.
Evet.
Bakın o Şam'a kadar gidiyor.
Evet.
Şam'dan sonra nereye gidiyor? Şam'dan sonra da Golan Tepeleri istikametinden Hizbullah'a gidiyor.
Hı hı.
Lübnan'a giriyor. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Sadece Şam Tel Aviv yolunu düzeltiyorum. Şam Lazkiye yolunu kesmiyor. Şam'dan daha güneye gidiyor.
Hı hı.
Lazkiye'den daha güneye gidiyor. Lübnan'a giriyor. Şimdi bütün bunları düşündüğümüzde çok geniş bir çerçeveden baktığımızda buradaki bir iktidar değişikliği, karışıklık sonrasında meydana gelecek iktidar değişikliği İsrail'in lehine olacaktır. Çünkü hem Suriye tehdidini ortadan kaldıracak, İran tehdidini ortadan kaldıracak, hem de Hizbullah'ın cephe gerisinden yardım alacak yolları kapatacak ve bu da engellenmiş olacak. Hizbullah'ı da bertaraf etmiş olacak. Yani bu çok İsrail'in menfaatine gibi gözüküyor şu anda. Bu şekilde okumak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi biz özellikle hocam tüm bunların doğrultusunda Heyet Tahrir Eşşam'dan bahsediyoruz. Yani bu bölgede yeni bir aktör olarak mı yorumlamak lazım? Yani bölgede dengeleri nasıl değiştirir?
Şimdi Heyeti Şam, Tahrir-i Şam, HTŞ kısaltılmış El-Kaide türevi bir yapı. El Nusra, daha önce de bunun lideri o bölgeye çekilerek gruptan ayrılarak El Nusra içerisinde bir hareket başladı ve içerisinde sadece Araplar yok. Farklı gruplar da var. Birleşmiş Milletler bunu 2015'teydi sanırım ya da 2016'da terör örgütü olarak kabul etti. Türkiye'de 31 Ağustos 2018'de terör örgütü olarak kabul etmişti. İçerisinde farklı unsurlar var. Şu ana kadar İdlib bölgesinde burada gerginliği azaltma bölgesi adı altında o bölgedeki mevcut durumu stabil hale getirebilmek, bölge halkının kendi yurtlardan olmasını engellemek amacıyla, çatışmaları önlemek amacıyla İdlib bölgesinde bu grup hapsedilmişti. Yani hapsedilmişti derken kontrol altındaydı ve bunun etrafında da Türk askerleri vardı. Türkiye'nin denetimde bir gruptu ama kontrolünde değil. Yani Türkiye'nin şimdi yanlış anlaşılmasın, Suriye Milli Ordusu gibi değil. Suriye Milli Ordusu Türkiye ile hareket eden bir grup.
Hı hı.
HTŞ Türkiye ile birlikte hareket eden bir grup değil. Sadece Türkiye o bölgede gerginliği azaltma bölgesinin dış emniyetini alan bir yerde o şekilde bir konumlaması orada çok da fazla değil. Şimdi dolayısıyla HTŞ'yi bu şekilde konumlandırmak lazım ama HTŞ kabuk değiştirmek istiyor. HTŞ liderinin bu son günlerde yapmış olduğu açıklamalarda özellikle Amerika'ya karşı yapmış olduğu açıklama, daha önce Trump döneminde Trump'ın danışmanı olan, bölgedeki danışman olan Jeffrey'nin açıklamalarının aksine, bu yani bu örgütle ilgili yapmış olduğu açıklamaların aksine bu örgüt şu anda muhtemel Trump yönetimine karşı daha ılımlı siyaset izlemeye yönelik bazı açıklamalar yapıyor.
Evet. Evet.
Yine sanırım dündü bu lideri Rusya'ya karşı bir açıklama yaptı.
Evet.
Rusya'yla da işbirliği yapabileceğini belirtti. Yeni bir aktör olma yolunda ama dediğimiz gibi bu ne kadar gerçekleşir, ne kadar bu konuda yol alınabilir, ne kadar gerçekçi olabilir? Acaba burada kafalarda soru işareti.
Evet. Bir virgül koyalım hocam. Yine konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi bölgede de arkadaşımız var, Halil İbrahim Uğur. Bir taraftan onun canlı görüntülerini de ekrana taşıyoruz. Sizin de o noktada, o sıcak bölgedeki olan arkadaşımıza da sorularınız varsa iletebilirsiniz. Çünkü orada da bir kimlik kontrolünün yapıldığını da görüyoruz. Yani tamamen artık ele geçirilmiş ve kontrol sağlanıyor. Bu noktada Halil İbrahim Uğur, bu kontroller neden sağlanıyor? Özellikle önlem alınmak istenen konu nedir?
Tabii ki artık 24 saat bile geçmedi Halep'in kontrol altına alınması. Zira bir taraftan da Serakip. Dolayısıyla buralarda hem İran askeri vardı hem de rejim askerleri. Dolayısıyla buradaki insanlar baskılanmıştı. Bir taraftan da tabii ki orada hücre evleri de oluşturuldu ve orada düne kadar daha güçlü olan taraf rejimdi. Dolayısıyla şimdi rejim oradan çekildi ama hala içeride askerlerinin olduğu ya da işte onlara destek veren, rejime destek veren gruplar olduğu değerlendiriliyor. Dolayısıyla işte onların da daha öncesinde yapılan istihbari çalışmalarda, istihbarat çalışmalarında bunların kimlikleri deşifre edilmişti ki zaten Suriye'de yaşayan her bir insanın aslında farklı farklı bu şekilde istihbarat çalışmaları sonrasında bu şekilde hangi gruba yakın olduğu ya da hangi aileye ya da gruba mensup olduğu değerlendiriliyor ve böylelikle insanların tabii ki mensubu olduğu tarafta böylelikle belirlenmiş oluyor. Dolayısıyla şu anda yapılan uygulamalarda ağırlıklı olarak kimin nereye geçtiğinin kontrol altına alınması noktasında. Zira baktığımızda İdlib'den Halep'e geçmek isteyen insanlar var. Yine Afrin'den, Azez'den, Elbap'tan, Cerablus'tan gelmek isteyen insanlar var. Dolayısıyla Halep'e tekrar dönmek isteyen, evlerine dönmek isteyen insanlar var. Ancak bunların da yine kontrollü bir şekilde sağlanması adına bu noktada muhalifler kontrolü ele geçirdikten sonra yine bunun da planlamasını gerçekleştiriyor. Yani yoğun bir şekilde insanların yola çıkmasından ziyade planlı programlı bir şekilde tekrar Halep'e girişlerin sağlanması, kontrollü bir şekilde sağlanması ve içlerine de herhangi bir sızmanın olmaması noktasında şu anda alınan tedbirler bunu gösteriyor. Zira bir taraftan da insanların evinden çıkmaması isteniyor. Çünkü dışarıya çıktıklarında bir yoğunluk oluşacak. Dolayısıyla kontrol edilen ve edilemeyenler olacak. Dolayısıyla sokağa çıkma yasağı vardı ama hani bu sokağa çıkma yasağı kesinlikle insanlar dışarıya çıkmayacak şeklinde değil, ama evlerinden uzaklaşmaması adına ve yapılan bir uyarıydı. Dolayısıyla işte orada güvenliğin tamamen kontrol altına alınması sonrasında bu yasakta kalkmış olacak. Tabii burada bir mayın arama tarama faaliyeti yok. Onu belirtmekte fayda var. Tuzaklanmış bomba olma ihtimali de çok düşük. Çünkü Suriye rejimi askerleri aslında bu kadar hızlı bir şekilde muhaliflerin ilerleyeceğini tahmin etmiyordu. Dolayısıyla 27 Kasım'dan hemen sonra, yani 2 günlük bir ilerleyiş sonrasında tüm bu noktalar kontrol altına alındı. Dolayısıyla böyle bir tuzaklanmış bomba ya da mayın döşenen bir arazi yok. Çünkü şunu çok sık bir şekilde gördük. Rejim askerlerinin yemeklerini yemek üzere tabaklarına koyduğunu, çaylarını demlediğini, bardaklarına koyduğunu ve bardaktaki çayın henüz soğumadan muhaliflerin o noktaya ulaştığını yapılan paylaşımlarda gördük. Dolayısıyla şu anda kimlik değiştirmek isteyen ya da işte bölgede biliyorsunuz çarşaf giyen kadınlar var. İşte onların altında erkeklerin olduğu, hatta rejim unsuru askerlerinin olduğu tespit edildi. Yine bu şekilde sızmaya çalışan rejim askerlerinin olduğu yönünde de yine videolar paylaşılıyor. Dolayısıyla şu anda harekatın baktığımızda üzerine 24 saat geçmedi ama tabii ki her şey çok sıcak, her şey çok taze. Tabii ki bir taraftan da tüm bu olaylar yaşanırken Rusya'dan da bir saldırı gelir mi acaba ihtimali, işte buradaki yapılan çalışmaları daha da aslında titizlikle yürütülmesi adına bir başlık açıyor önümüze. Çünkü burada sızma girişimi olursa, havada hava saldırısı da olursa işte dengeler dün değiştiği gibi bugün de tekrar değişebilir. Dolayısıyla şu anda Suriye geneline baktığımızda aslında özellikle de güney tarafına baktığımızda ülkenin şu anda tam bir teyakkuz halinde olduğunu söyleyebiliriz. Yerel şurtaların hem asker hem de polislerin hem şehir merkezinde hem de aslında kırsal noktalarda bu tarz uygulamaların yoğun bir şekilde yürütüldüğünü söylemekte fayda var. Yine bu noktalara da olası saldırılar değerlendiriliyor elbette. O noktada sadece baktığımızda aslında burada uygulamada bulunan askerler dışında da yine bir taraftan istihbarat çalışmalarını sürdürmek üzere çevrede çalışmalara katılan sivil polisler de bulunuyor, yerel polisler de bulunuyor. Yine baktığımızda yine bölgede yoğun bir şekilde insanların ihtiyaçlarının da karşılanması noktasında, günlük hayatın rutin bir şekilde devam etmesi noktasında da alınan tedbirler var, yapılan uyarılar var. O uyarılara baktığımızda aslında bir taraftan muhalif gruplar kaçan rejim askerlerinin geri dönmesini ve muhalif kanada geçmesini ve birlikte bir direniş sağlama adına güçlü olunması, birlikte olunması noktasında çağrılar var. Yine aynı zamanda Halep'te yaşayıp da Esad rejimine evlatlarını polis ya da asker olarak vermek istemeyen aileler vardı. İşte onlara da çağrılar yapılıyor. Onlara da daha güçlü bir direniş için daha güçlü bir grup oluşturma adına o ailelerden de yine muhalif gruplara asker vermeleri, evlatlarını vermelerini ya da kendilerinin katılması noktasında da yine çağrılar yapılıyor. Tabii Afrin noktasında hareketlilik vardı. Yine bu noktada da Cuma namazı sonrasında aslında yapılan bu operasyonlara çağrı yapılmıştı, destek verilmişti. Bir taraftan da tabii ki Münbiç ve Tel Rifat'a da aynı operasyonların düzenlenmesi noktasında çağrılar vardı ama baktığımızda dün Halep kent merkezi kontrol altına alındı, Serakip kontrol altına alındı. İlerleyiş devam ediyor. Baktığımızda 38 köy ve belde bu sabah saatlerinden itibaren muhaliflerin kontrolüne geçmiş durumda. Yine bu noktalar tabii ki İdlib'in doğu kırsalındaki köyler ve 3 saatlik dilimde aslında 25 köy elde kontrol altına alınmıştı muhalifler tarafından ama ilerleyen saat diliminde işte bu rakamın da 38'e çıktığını görebiliyoruz. Bir taraftan da elbette rejimin elinde bulunan zırhlı araçlar var. Başta tanklar olmak üzere onlar elde durumda, yani muhaliflerin kontrolüne geçmiş durumda. Dolayısıyla Burada da yine bu silahların da rejime karşı kullanıldığına yine muhalefetten değerlendirildiğini söyleyebiliriz. Bir taraftan da tabii ki Halep'te yaşayan insanlara siviller tarafından bağışlar da yapılmaya başlandı. Yine bu sabah saatlerinde 5000 paket ekmeğin Halep'e gönderildiğini bir hayırsever tarafından biliyoruz. Yine öncesinde de orada mücadele veren muhalif gruplara da para yardımı yapılmıştı. Yine benzer şekilde hayırseverlerden işte onların da miktarı ve sayısı artmaya başladı. Tabii ki yapılan bu noktalarda sağlanan başarılar sabah saatine kutlandı. Konvoylar oluşturuldu, silahlar sıkıldı, tekbirler getirildi. Büyük bir sevinç yaşandı aslında Halep'in tekrar muhaliflerin eline geçirilmesiyle birlikte muhalif kanatta yer alan rejim karşıtı insanlar da bundan dolayı büyük mutluluk yaşadılar. Şu anda muhalif gruplara Suriye Milli Ordusu tarafından da destek verildi. Zaten bu birlikte operasyonlar hızlanmıştı ve Halep kırsalında, Kuzey Halep kırsalında da yine ilerleyiş devam ediyor. Şu anda baktığımızda son durum olarak da şunu söyleyebiliriz. Halep'in kuzeyinde yine muhaliflerle birlikte Suriye Milli Ordusu'nun başlatmış olduğu operasyonlar kapsamında, ilerlemeler kapsamında şu ana kadar bu sabah saatlerinden itibaren Tadef, Şemeviye, Dirkak, Tuman ve köyleri yine Esad ve İran askerlerinin elinden alındı, kurtarıldı ve o noktalarda da artık muhalifleri görmek mümkün. İlerleme devam ediyor. Tabii ki şu anda Suriye'de hareketli dakikalar yaşanıyor. Elbette Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Bahar Kalkanı'nın düzenlenmiş olduğu noktalarda insanlar bir taraftan gündelik hayatlarına, günlük hayatlarına devam ederken yine bu taraflarda da elbette hareketlilik yaşanıyor. Zira bu bölgelerde yaşayan insanlar da Halep'ten gelmişlerdi. Dolayısıyla Halep'e tekrar dönmek istiyorlar. Bunun heyecanını, bunun sevincini yaşıyorlar ve onların bir süre daha beklemeleri gerekiyor. İşte bu noktada da yine muhaliflerin çağrıları var. İlerleyen günlerde işte Suriye içinden de Halep'e dönüşlerin hızlanması bekleniyor ama işte burada bir mağduriyetin yaşanmaması için burada muhaliflerin kontrollü bir şekilde insanların tekrar evlerine dönmesi adına çağrılar yaptıklarını ifade edebiliriz. Ve burada yine çok sayıda Halepli yaşıyor ve onların da gerek Afrin'den, gerek Azez'den, gerek Cerablus'tan, Elbap'tan ve İdlib'den onların da evlerine dönmesi için çalışmalar devam ediyor. Ve İdlib'de aslında bu çalışmalar başladığında, bu operasyonlar başladığında işte o noktada İdlib'de bazı noktalarda özellikle Halep'le İdlib arasındaki o rejim unsurlarına ait köylerde çatışmalar yaşanırken oradaki insanlar da tahliye edilmişlerdi. Yaklaşık 10 bin insanın orada yer değiştirdiğini tahmin ediyoruz ve o insanlarla yine İdlib merkeze gelmişlerdi ve şu anda İdlib merkezden tekrar köylere dönmeleri, o muhaliflerin kontrolüne geçen noktalara gelmeleri noktasında da onların da yine yolda olduklarını biliyoruz. Halep'in önünde yine her ne kadar çağrı yapılsa da aslında uzun bir konvoy olduğunu, Halep'e gelmek isteyen insanların yolda beklediklerine bilgiler gelmeye devam ediyor Halep kırsalından. Gelişmeler oldukça bizler Suriye'deyiz. Kameraman arkadaşım Okan Can Sapkayalı ile birlikte aktarmaya, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğimizi ifade edelim ve sözü Suriye'den tekrar size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Halil İbrahim Uğur. Bir taraftan biz aslında sizin o canlı görüntülerinizi de ekrana yansıtmaya devam edeceğiz. Oradaki trafikte yapılan kontrolleri aynı zamanda Ali Fuat Hocam'la biz yine konuşmaya devam edelim. Çünkü yorumlanacak çok fazla da konu var hocam, değil mi? Yani şimdi şöyle bir geçmişe gittiğimizde özellikle mezhep eksenli bir sürgün yaşandığını biliyoruz o bölgede biz. Şimdi ise merak ettiğim sorulardan bir tanesi benim. Şam yönetimi neden barışçıl bir yöntemi seçmedi? Yani insanları bu şekilde muhaliflerle birlikte bir araya getirmekten ziyade neden bu yolu seçti? Neden karşılık vermeye devam ediyor? Bir taraftan Rusya'nın desteği de sanki çok istekli gibi de değil, daha isteksiz. Çünkü Ukrayna-Rusya savaşı da bir yandan devam ediyor. Siz bu kısmı nasıl yorumluyorsunuz? Esad rejimi bundan sonraki süreçte ne yapacak?
Şimdi Merve Hanım, bakınız bu mezhepçilik ve bölgedeki bu mezhepsel farklılık hepimizin bildiği gibi yüzyıllar öncesinden ortaya atılmış. Yani bu Müslüman dünyasında ortaya çıkmış ve bugün de özellikle Müslüman dünyasını ayrıştırmak isteyen, İslam dünyasını ayrıştırmak isteyen ülkeler tarafından kullanılan, istismar edilen bir durumdur.
Suriye'de de aynısı oldu. İşte 1950 Soğuk Savaş'tan sonra bölgede hakimiyet kurmak isteyen güçler, Sovyetler Birliği'ni bu bölgeden ayrıştırmak isteyen, izole etmek isteyen Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki bu Arap milliyetçiliğinin ekseninde oluşan yönetimlere ki bu Arap milliyetçiliği ekseninde oluşan yönetimler Sovyetler Birliği yanlısı yönetimlerdi. Yani özellikle Suriye'de, Mısır'da, Libya'daki hükümetler Sovyetler Birliği yanlısı hükümetlerdi ve burada da ki işte bunlardan bir tanesi de Baas hükümeti, Esad hükümetiydi. Esad hükümetinin mensup olduğu buradaki yapıya karşı diğer bölgedeki mezhepler harekete geçirilerek, Amerika tarafından harekete geçirilerek bir çatışma iklimi oluşturuldu. Bir fitne sokuldu bölgede. Yani Esad'ın mensup olduğu mezhebe karşı diğer bölgedeki mezheplere istismar edilerek bölgede bir çatışma iklimi oluşturuldu. Bu 1970'e.
Çatışmanın fitili burada mı ateşlendi hocam tam olarak?
Tabii 1970'lerde.
Yani şu anki de bununla alakalı.
Tabii bakın örnekler vereyim. 1970 yılında, 70'lerde başladı. Bu özellikle Müslüman kardeşler o dönem içerisinde işte iktidara sahip olan Esad hükümetine karşı, Baba Esad yönetimine karşı bazı gösterilerde bulundular. İşte ve bunlarla karşılıklı işte suikastler düzenlendi. Her suikast düzenlenmesi bu iktidar ilişkileri kapsamında her suikast ardından iktidar tarafından sert bir müdahalede bulunmasını gerektirdi. Bu da tarafları ayrıştırdı. Mesela 1980 yılında iktidara karşı, burada notlarım var, düzenlenen bir grev hareketinin en hareketli günlerinde buradaki özellikle ABD tarafından yönlendirilen bazı gruplar, bu halkın tamamı değil, bakın bunu altını çizmek gerekiyor. Bu dünyanın her yerinde böyle. Bir Sovyet albayını öldürdükten sonra meydana gelen olaylarda çok fazla insan işte bu tepki sonucunda orada öldürüldü. Bu bir fitilin ateşlenmesi. Yine 1979-1981 arasında 300 tane siyasi cinayet işleniyor. Bu farklı kesimler, yani tek bir mezhepten değil, iki mezhepten de karşılıklı olarak siyasi cinayetler işleniyor.
Evet.
Yine mesela bu o dönem içerisinde Halep'teki harp okulunun basılması, orada 89 tane harbiyelinin öldürülmesi ve hükümetin buna karşı verdiği sert cevaplar, karşılıklı bu şekildeki çatışma iklimini oluşturması bugüne kadar geldi. Bakın bugüne kadar geldi.
Evet.
Yani buradaki temel sebep 1970'lere dayanıyor. O da nedir? Bölgede Sovyet yayılmacılığını engellemek için oluşturulan bir merkezin bu ülkelerdeki etkisini ortaya çıkarmak, kendi taraflarına çekme mücadelesi. Bunun için ne gerekiyor? Mevcut iktidar hangi tarafı destekliyor? Diyelim ki mevcut iktidar Esad yönetimi Sovyetleri destekliyorsa o zaman biz Esad hükümetini yıkabilmek için ne yapmamız lazım? Karşı tarafı desteklememiz lazım. Esad hangi mezhepte?
Evet.
Şu mezhepte. O zaman biz diğer mezhebi desteklememiz lazım. Çünkü en hassas nokta bu. En hassas nokta bu.
Evet.
En hassas noktayı istismar ederek hedeflerine ulaşmaya çalışıyor. Bunu Türkiye'de yapmak istemediler mi? Yapmak istediler. Hatırlayalım 1970'li yılları. Bakın 1970'li yıllarda 3 tane olay dönüm noktasıdır dünya siyasetinde. Ki bunun da merkezinde küresel güçlerin olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
İşte İran İslam Devrimi mesela, bu çok önemlidir. Yine Mekke'de Kabe'nin basılması ve buna gösterilen tepki. Bu da çok önemli bir olaydır.
Evet.
Afganistan Savaşı. Bakın Afganistan Savaşı'nda dünyada meydana gelen olaylarda o dönem içerisinde yani özellikle Arap milliyetçiliğinin dönüşüp İslami bir yöne evrilmesinde oldukça önemli bir noktaları göstermektedir. Bu da bize bugüne kadar yansıyor ve bölgedeki çatışmaları da şu anda devam ettiriyor.
Evet.
Esad bunu yapabilir miydi? Engelleyebilir miydi? Ama engelleyebilirdi ama biraz önce verdiğim örneklerden dolayı, tarihsel gelişmelerden dolayı artık o bölgede iki kutuplu bir yapı oluşmuş durumda.
Evet.
Bunu çözebilmek oldukça zor, meşakkatli ve uzun bir süreç istiyor.